Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün, evet bugün bu videoda on bin kupa olacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an tam on bin kupa olmak üzere, üzereyiz. dokuz bin dokuz yüz doksan üç kupayız. Yani şimdi benim en düşük e, kupalı karakterim Carl. O yüzden onunla oynayacağım. Bugün Carl'da on beş rütbe yapacağız arkadaşlar. Dur. <laughs> Tamam. Ee, benim burada e, birikmiş kutularım var. Ben şimdi bugün biriktirdim. Gördüğünüz gibi. En sonda da on tane şey var. Elmas var. Şimdi arkadaşlar on bin kutuda mega kutu veriyor. Tamam, onu da açacağız. İlk önce mega kutuyu açacağız. Ondan sonra da e, yıldız puanlarıyla da mega kutu açacağız. Duruyorsa. Hiç bakmadım dükkana da. En son vardı. Aynen duruyor hala. iki bin iki yüz on. Bir mega kutu bir de bir kutu açacağız buradan. Ama ilk önce dükkandan yapacağız. Çünkü Brawl Pass'tan en son yapacağız. Çünkü Brawl Pass'ta daha çok şansımız oluyor. Oranımız arttıktan sonra Brawl Pass'tan karakter çıkma şansı daha yüksek oluyor. Şimdi maçımıza girelim. Tek hesaplaşmaya girdik. Şimdi başlıyoruz. İçeride çok kutu olduğu için herkes oraya dalacak. İnternet mi çekmiyor? Tamam, geçtik bunu. Beleşçilik yapacağım, yapacağım diyecektim. Ölmedim, çok güzel. Adam ulti atacak. Hadi gel. Ultisi de boşa gitti bebeğim. Evet. Hadi. Abi ikimiz de öldük. Arkadaşlar artık bu kupalarda bile zor kasılıyor artık. Baksanıza. Bir kupa kazandım. Adam herhalde otomatik bastı. Zaten öyle yapınca da neden olduğunu anlamadım. Tamam. İlk yükümüzü aldık. Tamam, bunu da alalım. Üç yükümü, ilk üç yükümüzü kutulardan aldık. Allah. Tamam, aldım. Şimdi sekiz kişi kaldı. Bizim altı kupamız on. Allah. Cüzdanı.
Dynamike kardeşimiz güzel oynuyor. Nişan alarak oynuyor. Şimdi şuradan bir bul falan çıkmasın diyecektim. Daryl geldi. Çok güzel. Tam istediğim oluyor şu an. Hadi yallah. Kaç kaç kaçım. Ya ultiyle ka- kaçamadım da. Allah sizin. Ya sekizinci olacağız ya. Yedinci olduk. Eksi mi yedim? Aynen. Yok yememişim, çok güzel. Neyse. otuz kupa kasmamız gerekiyor karlı bir şey e, rütbe arttırmak için. Şimdi bu Penny beni alır mı? Bilmiyorum, yine de alacağım. Allah senin cezanı. Şu ikili kutuyu alabilirsem çok güzel olacak. Ve direkt bir kişi ölmüş. Başka zaman hiç ölmez. Zaten hep videoya girince böyle güzel oynamaya başlıyorlar. Haydi Allah. Kaç. Artık pusacağım abi. Pusarak oynayacağım. Bizim şu an üçüncü olmamız gerekiyor şimdi. Dört kişi kaldığında çıkacağım. Bir kişi keserim herhalde diye düşünüyorum diyeceğim de o zamana kadar çok yük yaparlar. Ve Daryl geliyor şu an. Kesinlikle kaçmam gerek. Bu bizim ağzımızı burnumuzu kırar. Gelme lan. Elif Pro. İsmi Elif Pro'ymuş. Elif'ten kaçın. Elif'ten kaçma challenge. Bu bize pusu kurmuş gibi bir şey mi? Çok güzel. Beleş. Beleşten üçlük diyecektim. Bizim Elif gene geldi. Kro yok Elif değilmiş bu sefer. Bunun ismi Crow. Bu da beleşten iki yük aldı. Elif orada. Şu an Allah. Ha, üç, üç kişi kalmış. Abi şu an öleceğim zaten. Bir şey olmaz. Şu ölür mü ki? İkinci olur muyuz? Tamam abi biraz kasıyor. Hah öldü. Elif kaldı sona. Elif bana beni az önce kıstırdı. Birinci olduk ve on bin kupa olduk arkadaşlar. Şimdi kutu açılımı yapacağız. <laughs> Evet. Bakın kupalar gidecek şimdi. on bin kupa geldi ve işte bu. Dur değiştireceğim bunu. Şu on bin kupa da geliyor arkadaşlar şu an yaptım. Artık böyle kalacak bu. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Kayısı Spor.
doksan dokuz kişi var ama bir kişi de iyi olur gelirse yani. Aynen, şimdi direkt şuradaki mega kutuyu şimdi açalım. Alayım. Muhtemelen beş yazacak burada. Büyük ihtimalle. Oha, altı yazdı. Oha! Ama Rico gelecek. Oha, Pam geldi. Çok iyi. Tamam, ilk karakterimizi çıkardık arkadaşlar. Başka karakter çıkar mı hiç bilmiyorum bir de. Neyse, Pam'i çıkardık abi. Güzel bir karakter yine de. Destansı bir karakter. Şimdi buradan büyük kutuyla şeye gelelim. Özel teklif falan filan, evet. Bu arada ben de öğrenci emzi yok arkadaşlar. Oha! Abi bendeki şans bugün ne? Tara geldi! Oo! Oha! Oha abi, bugün efsane şanslıyım ya. Zaten kaç gündür Brawl Stars oynamıyorum internet çekmiyor diye. Ben şok arkadaşlar, bana ilk kez online oynadığımda bir Tara çıktı. Başka hesaplarda hiç çıkmamıştı. Bak bu isimden geldi galiba. Gelmedi bundan. Oha! Oha! Haydi yallah gidiyor. Videonun ismini değiştiriyorum arkadaşlar. Şuradan da karakter çıkmaz herhalde artık yani. Abi. <laughs> Vermedi bundan. Dur. Zaten alabiliyoruz, dur. Şuradan on altımızı alalım. Abi ben kalbim küt küt atıyor lan. Verme zaten artık. Başka ne vereceksin? Artık vermez arkadaşlar. Supercell bu kadar verdiyse artık bu kadar verdiği bile iyi. Üst üste üç kere verdi artık, bundan da altı yazmayacak. beş yazdı aynen. Oha! Oh! Konuşamıyorum lan. En alta gelelim. Abi Sprout çıktı. Ay ben senin tipini yiyeyim. Senin tipine kurban be. Yükseltelim şunları. Pem'i de yükseltelim. Hadi Pam geldi. Neyse dedim. Ben Tara'yla Sprout'u hiç beklemiyordum. Abi bacaklarım tutmuyor. Yerinde durmuyor. <laughs> Lan on bin kupa olduk diye mi geldi ki? Bilmiyorum ki, on bin kupanın üzerindeki çoğu hesaplarda zaten böyle mi oluyor ki? Hiç bilmiyorum abi. Ben zaten ilk kez on bin kupa olmuştum. <laughs> Karakterler geldiğinden beri üşüyorum lan. Bir de Sprout'a güç puanı verseydin ya. Öyle boş boş kaldı. Ayıp değil mi? Supercell.
Bir dakika. Güncelleme geldiğinde zaten Sprout'u güçsüz yaptılar biraz daha. Eskiden e, aksesuar üç bin can veriyordu. Artık iki bin veriyor ve dokuz yüz kırk. Normalde bin, bin vuruyordu. Yükseltilmemiş halde. Tara'yı gördüm, şok oldum ama. İlk Tara çıktı ya. Bir de üzerine gene yine yazdı öyle. <laughs> Ya. İyi ki bu video çekmişim lan. Şunlarla iki el atakla. <laughs> Sprout'la oynayacağım ilk kez. Pam'le daha önce oynadım. Tara'yla hiç oynamadım. Ama biraz az vuruyor gibi ya. Tamam, şunu da olsun. Yine de sıfır kupadayız. Artık botlarla oynayalım. Bu arada Sprout'la ilk kez oynuyorum arkadaşlar. Biraz kötü oynayabilirim diyecektim ve öldüm. Bot olduğu için bıraktı bana. Neyse, ileride elim alışır. Bir de Sprout oyuna yeni gelen bir karakter olmamasına rağmen ya öl öldüm ya. Bir de emoji kullanıyor. Abi altıncı olduk. Normalde eksi iki falan yiyordum. Artı iki aldım. Çok güzel bir duygu. Pem'le oynamayacağım arkadaşlar. Ben daha sonra oynayacağım. Tara'yla da ilk kez oynayacağım lan. Çok iyi valla. Yani ultisini falan her şeyini biliyorum bunların arkadaşlar. İlk kez oynuyorum da hiç şey değil. Dükkan yenilendiğinde mavi Tara falan da gelir. Artık dibine girebilirim senin. bin dört yüz kırk dokuz vuruyor bir de. Dibinden falan. Bot olduğu için bize fazla vurmadı. Bir ultimi kullanayım var ya. Ultim de olsun, hepsinin içinden geçeceğim. Bütün botların yani. <laughs> Dostluk maçı yapıyormuş gibi oldu şimdiden. Hiç kutu falan alma abi. O atıcı karakter olduğu için dibime girdiklerinde vuramadım. Sprout. Supercell var orada. Supercell adında bir Rosa var. Hadi bay bay. Hop hop hop. İşte bu. Bot olduğu nereden belli? Ben hep e, dostluk maçı falan da çok yaparım arkadaşlar. O zaman da böyle iki saat tutarlardı ultide ellerini. Tam. Allah cezanı Robert gele gele bana geldi ya. Tamam ya. Bunu da alırız. on bir yükümüz olur diyecektim. Takıldı. Abi takılıyor.
Tam çok az kaldı. Öldüreceğim seni. Seni de gebereceğim. Seni de geberttim bak. Tamamdır, on bir yük olduk. Son adamı bulayım, ulti atacağım. Çok güzel atacağım bu ultiyi şimdi. Neredeyse artık. Şimdi buraya falan rastgele atmayalım. Ultimiz boşa gitmesin ya. <laughs> sekiz bit. Oha dokuz yükmüş lan. Hadi git oraya. Hoç, hate, hate be. Çok güzel video oldu. Abi bir sürü karakter çıkardık lan. Şimdi ben bunları acayip kasmam mı şimdi ama bir de jeton katlayıcı gelmiş bir sürü. Hiç fark etmedim. Karakter geldi, karakterler geldiğinde ben şoktum zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bugün işte bu üç tane bir destansı ve iki gizemliyi çıkardık. Biliyorsunuz bir tane video atmıştım bir günde iki gizemli diye. Bu ondan çok daha iyi oldu çünkü bir tane daha destansı geldi. Yani böyleydi. Böyle olacağını ben de tahmin etmiyorum. Videonun başında on bin kupa olduk yazacaktım. Şimdi parantez içinde on bin kupa olduk <laughs> yazacağım. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Buradan hepinize bay bay.